Issız bir ormanda tek başıma yürüyordum. Gece karanlığı her yeri sarmış, sadece ay ışığı ağaçların gölgelerini belli belirsiz aydınlatıyordu. Yolumu kaybetmiştim ve evime dönmeye çalışıyordum. Birden arkamdan bir hışırtı duydum. Hemen döndüm ve gözlerim, bana doğru bakan solgun bir figürü seçti. O an nefesim kesildi, çünkü o figürün kim olduğunu hemen tanıdım. Yıllar önce kaybettiğim kardeşimdi. Bembeyaz yüzüyle bana doğru yavaşça ilerlerken, her adımında yerden gelen yankılar kulaklarımı dolduruyordu. Korkudan dona kalmıştım, kaçamıyordum. Kardeşim tam karşıma geldiğinde, dudakları kıpırdadı ve fısıldadı, "Beni neden terk ettin?" Sesim çıkmadı, çığlık atmak istedim ama boğazım kilitlenmişti. Kardeşim elini uzattı ve soğuk parmakları kolumu kavradı.